Herkese merhabalar. Bugün çok uzun zaman sonra bir video çekiyorum. Maalesef hayatımdaki bazı değişikliklerden dolayı ve bu sene son senem olduğundan dolayı okulumda çok yoğunum ve video çekmeye hiçbir zaman <laughs> bulamıyorum. Böyle bulduğum zaman da hemen karşısına oturuyorum. Uzun zaman sonra bir video çektiğim için bazı yerlerde dilim sürçebilir, <laughs> konuşamayabilirim. Bu yüzden sizden şimdiden özür diliyorum. Lafı fazla uzatmadan şimdi ben biten ürünlerimi size göstermeye geçiyorum. Çünkü gerçekten elimde çok fazla ürün var. Ve çok fazla derken çok fazla ürün var. Hepsi kucağımda. Şimdi tek tek hepsini size göstereceğim. Üzerlerinde çok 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 ayrıntılı durmayacağım. Çünkü büyük ihtimalle yüzlerce saatlik bir video olur bu şekilde. Elime ne geldiyse başlıyorum. İlk olarak elime Sephora'nın bu çift fazlı makyaj temizleme suyu geldi. Bu 125 mililitrelik orta boy olanı sanıyorum. Bende büyük boyu da var. Büyük boyu da bitti aslında. İçinde sadece bir kullanımlık kaldı. En sevdiğim göz makyaj temizleme ürünü. Fiyatı da gayet uygun. Büyük boyu sanıyorum 26 lira. Ben bunu almaya sürekli olarak devam edeceğim. Zaten ilk Sephora'ya gittiğimde de yenileyeceğim. İkinci elime geçen ürün yine bir göz makyaj temizleme ürünü. Bu da Neutrogena'nın bir göz makyaj temizleme ürünü. Bu da çift fazlı bir ürün. Bu ürün o kadar çok beğeniliyor, o kadar çok seveni var ki ben de denemek istedim açıkçası. Zaten indirimler de %50 indirimle 10 liraya düştüğünde gerçekten çok iyi oluyor. Ama bu ürün benim makyajımı kesinlikle temizlemedi. Yani göz makyajımı. Dediğim gibi benim göz makyajım sadece rimel bile sürsem çok kolay çıkan bir makyaj olmuyor kirpiklerimden dolayı. Bu ürünle gözlerimi sildiğimde hala hani dünya kadar kalıntı kaldığını gördüm ve hani bu göz altlarıma böyle panda gibi onların aktığını gördüm. O yüzden bir daha bu ürünü almayı düşünmüyorum. Zorla bitirdim diyebilirim. Saç bakım ürünü geçti elime iki tane. Carrot Care'ın bu bana gönderdiği şampuan ve saç bakım kremi. İkisini de beğenmedim. Yani üzgünüm. Türk markasına açıkçası şans vermek isterdim. Yine bir şampuan ama sonuçta içeriği daha iyi diyebiliyorum. Bu yüzden de sanıyorum hiç köpürmüyor ve ben arındığını hissetmiyorum saçımın. Evet, daha doğal, alkol ve tuz içermiyor. Ama ben bu ürünle saçlarımın temizlendiğini hissetmediğim için daha fazla ve daha fazla kullanıyorum. Daha iyi içerikli olmasında hiç manası kalmamış oluyor. Aynı şekilde saç bakım kremi de açıkçası saçlarımı hiçbir şekilde yumuşatmadı. Normalde ben bakım kreminden sonra saçlarımı tarıyorum ve saçlarımı açmadı. Gramajları dolayısıyla da bu iki ürüne 80 lira verilecek ürünler değil bence. Syoss'un Bukle Kontrol isimli köpüğü. Bu zaten benim 7, 8, 9 <laughs> artık sayısını hatırlayamadığım kadar çok bitirdiğim köpüğüm. En çok bunu kullanıyorum. Saçlarım böyle katır kutur yapmadan, artık biliyorsunuzdur. Katır kutur yapmadan güzel şekilde tutuyor ve şekillendiriyor. Bu yıpranmış saçlar içinmiş. Ben bunun kıvırcık saçlar için olanını yeniledim. Urban Care'in Shake and Repair isimli mis gibi kokan, böyle nasıl diyeyim, milkshake gibi kokan gerçekten. Saçları yumuşacık yapan ürünü. Açıkçası bir daha indirimde bulursam alırım çünkü indirimsiz fiyatı 22 lirayken şu anda 32 lira oldu. Beğenildiği için Urban Care birazcık saçmaladı yani. <laughs> Eğer ki indirimli halini bulursam alırım ama indirimsiz bir daha almayı düşünmüyorum. Ama gerçekten saçları çok güzel yumuşatıyor. Şimdi azıcık saçlara ara vereyim. Bu iki muadil gösterilen üründen bahsedeyim. Bir tanesi Bioderma'nın makyaj temizleme suyu, bir tanesi de Garnier'ın makyaj temizleme suyu. Bioderma Garnier'ın hem daha önce çıkanı hem biraz daha içeriği temiz olanı hem de biraz daha pahalısı. Açıkçası bana kalırsa Garnier'dan daha iyi temizliyor göz makyajında, yüz makyajında. Ben eğer ki bir alanı bir bedava kampanyasında görürsem yine Bioderma alırım. Bu 18 lirayken bunun bu boydaki olanı 70 lira falan sanıyorum. Elime rimeller geçti. Catrice'in The Giant isimli maskarası. Bu gerçekten çok güzel dolgunluk veren bir rimel. Ama ilk açtığımda dahi çok kuruydu. Sanki açmışım da 3-4 ay kenarda bekletmişim, kullanmışım gibi bir kuruluk vardı. O yüzden en fazla 1 ya da 2 ay kullanabildim ben bu maskarayı. Ve çöpe attım. Son demleri zaten yoktu bile. Bir daha almayı düşünmüyorum bu yüzden. Loreal Voluminous X5 maskara. Bunu da çok severek kullandım. Çok güzel dolgunluk veriyor bu da ve tek tek ayırıyor. Ve gerçekten simsiyah yapıyor. Güzel dolgunluk veren bir maskara arıyorsanız öneriyorum. Bir daha almam çünkü birazdan göstereceğim maskara benim en en sevdiğim dolgunluk veren maskara. Ne o diyorsanız Maybelline'in The Falsies Flared isimli, Black Drama değil Flared isimli maskarası. Aslında bu maskaranın genellikle Black Drama olanı daha çok seviliyor. Ama bende ikisi de var. İkisini de kullandım. Bende bu çok çok daha güzel bir dolgunluk, çok çok daha güzel bir tek tek ayırma, sanki milyonlarca kirpiğim varmış gibi bir duruş verdi. En sevdiğim benim uygun fiyatlı rimeller arasında en sevdiğim bu. Ve Maybelline'in One by One isimli maskarası. Bu maskarayı ilk kullandığım zaman da açıkçası sevmedim. Evet, tek tek ayırıyordu, birazcık uzatıyordu ama hiçbir dolgunluk vermiyordu ve benim bir rimelden beklediğim şey dolgunluk vermesi daha çok. Son zamanlarına, böyle son demlerine azıcık kurumaya başladığı zamana kadar ben bunu çok sevmedim. Biraz kuruduğunda gerçekten böyle hani Bir sürü kirpiğim varmış gibi yapmaya başladı. Ama yani tekrardan o son bir ay kullanmak için alacağım bir maskara değil. Ama ben bu maskarayı da atmayacağım. Çünkü fırçası o kadar güzel, o kadar tek tek ayırıyor ki kirpikleri. Eğer ki bir maskara benim kirpiklerimi yapıştırırsa ben direkt bunun fırçasını alıyorum ve üstünden geçerek o yapışan kirpiklerimi tek tek ayırıyorum bununla. O yüzden bunu tekrardan çekmeceme koyuyorum. Ve uzun zaman severek kullandığım iki Kiehl's ürününden bahsedeceğim. Bir tanesi kadife çiçeği özlü temizleme jeli. Bunu gerçekten çok severek kullandım. Zaten ben bunları atmayacağım çünkü Kiehl's ürünlerini sanıyorum işte 3 tane boş kutu getirene bir şey, 5 tane boş kutu getirene bir şey, 10 tane boş kutu <laughs> getirene bir şeyler veriyorlar. Tam bilmiyorum açıkçası. Bana kalırsa karmadan yağlıya dönük ya da direkt yağlı ciltler için daha uygun olacak bir ürün. Bunun nedeni de, böyle düşünmemin nedeni de gerçekten çok güzel temizliyor. Onda hiçbir sıkıntım yok. Benim karma cildim bile hani kullandıktan sonra, yüzümü yıkadıktan ve kuruttuktan sonra kuru hissettirdi ki benim en sevmediğim şey. Hani hem güzel temizlesin hem de kurutmasın isterim ben bir jelden ve bunu açıkçası sağlamadı. O yüzden bir daha almayı düşünmüyorum. Belki Ultra Facial olanını alırım diye düşünüyorum. O çünkü daha normal ciltler için. Ama çok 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 severek kullandığım bir ürün var ki o da Kiehl's'ın Ultra Facial Oil Free Toniği. Bu da normalden yağlıya dönük ciltler için. Paraben, silikon, parfüm ve yağ içermiyor demiş. Ancak benim için önemli olan bir şey var ki ben bir tonikten cildimi cayır cuyur yakmadan, böyle o alkol kokusunu almadan bir temizlik bekliyorum. Özellikle yağlı ciltler için olan toniklerde çoğunlukla bir alkol oluyor. Çok böyle saf <laughs> alkole yakın bir tonik yapıyorlar nedense. Mesela Clinique'in toniği olsun, işte Acnes'in Made'in toniği olsun. Bu kesinlikle öyle bir ürün değil. Yüzümü temizledikten sonra bunu kullandığımda hani hala cildimi temizlediğini görüyorum. Siyah noktalarıma iyi geldiğini gördüm. Ve hakikaten T bölgemdeki yağlanmayı da azaltmıştı. Ve alkol alkol bir ürün de değil. O yüzden bunu tekrardan almayı düşünüyorum. Şu anda elime iki tane yüz temizleme jeli geçti. Bunlardan bir tanesi bu Murad'ın C vitaminli yüz temizleme jeli. Bunun içinde böyle çok az minnak parçalar vardı. Ve ben bu ürünü hiç sevmedim. Gerçekten cildimi güzel bir şekilde arındırdığını düşünmüyorum çünkü. Sevmedim. Yani Murad'a bu ürün için bu kadar para vermenin bir manası yok bence. Çünkü gerçekten hani makyajım bile doğru düzgün temizlemiyordu. Ve bir temizlik hissi hissetmiyordum. Ama çok sevdiğim bir yüz temizleme jeli var ki Bioderma'nın bu Sebium Foaming Gel isimli yıkama jeli. Karma ve yağlı ciltlerin günlük kullanımına uygun olduğunu söylüyor arkasında.
Bence gerçekten karma ve yağlı ciltler için çok güzel bir ürün. Hem çok güzel temizliyor hem de yüzümü yıkadıktan sonra kuru kuru hissetmediğim, yüzümün gerilmediğini hissettiğim çok nadir ürünlerden bir tanesi. O yüzden bunu da tekrardan almayı düşünüyorum. Ay çok yoruldum. 150 yıllık bir video çekiyorum. Şimdi iki tane L'Oreal ürününden bahsedeceğim. Bir tanesini çok sevdim, bir tanesini hiç sevmedim. Hiç sevmediğimle başlıyorum. L'Oreal'in bu Superliner isimli keçe uçlu kalem eyeliner'ı. Sanıyorum bir ay bile sürmedi kuruması. Herhalde 3. haftada falan kurudu. Bir ay sonra zaten artık siyah değil gri bir liner çekmeye başlamıştım. O yüzden hiç sevmedim. Bir daha da almayı düşünmüyorum. Bunun yerine daha uygun fiyatlı Alixevian olan çok daha uzun süre gidiyor ve çok daha siyah. Şimdi L'Oreal'in çok sevdiğim ürününe geçelim. Lumi Magic aydınlatıcı kalem kapatıcısı. Bendeki 3 numara dark olanıydı. Ben bunu yazın göz altlarıma kapatıcı olarak, kışınsa göz altlarıma yine korektör olarak kullandım. Bir numaralısı sarı alt tonlu, 2 numaralısı pembe alt tonlu, 3 numarası turuncu alt tonlu. Eğer göz altlarınıza çok çok koyu morluklarınız yoksa ama yine de kapatıcıyla morluklarınızı kapatmakta biraz zorlanıyorsanız bu L'Oreal'in Lumi Magic isimli aydınlatıcı kapatıcılarından 3 numaralı dark rengini öneriyorum. Özellikle de açık renkliyseniz göz altlarınıza önce bunu sürüp daha sonra ince bir kapatıcı sürerseniz çok daha kolay şekilde kapatmasını sağlıyor göz altlarınızın. Göz altlarınızı. Ben şu anda bunun 2 numaralı olanını aydınlatıcı olarak kullanıyorum ve hala çok memnunum. İki tane deodoranttan bahsedeceğim. Bir tanesi Nivea'nın Dry Comfort isimli bu sıvı deodorantı. Bir tanesi de Rexona'nın bu Shower Clean isimli yine kaç tane <laughs> bitirdiğimin haddi hesabı olmayan bir deodorant. Bu mükemmel kokuyor. Gerçekten ben temizlik kokusuna hastayım. Bu da aynen isminden de anlaşılacağı gibi sanki yeni duş almışsınız ve tertemiz olmuşsunuz gibi kokuyor. Çünkü ter kokusuyla o parfümümsü deodorantların kokusunun karışımını, ay şu anda midem bulandı. Hiç sevmiyorum. O yüzden bu böyle temizlik koktuğu için kullanmayı çok seviyorum ve ter kokusuyla da karışmıyor. Zaten şu anda yenisini <laughs> açtım bunu. Yine aynı şekilde ter kokusuyla karışmayan ve sizi gün boyunca ter kokusundan koruyan bir ürün. Bunun da kullanışı çok kolay. Sıvı olması çok hoş ama bunu bu kokusundan <laughs> bulamadığım için şu anda alamadım. Ama ilk gördüğüm yerde kapacağım. Şimdi geldik benim en sevdiğim şampuan ve saç kremine. Dın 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 dın. <laughs> Benim en sevdiğim seri bu Elseve'in Komple Onarıcı 5 serisi. Bunun maskesini de çok seviyorum. Saç bakım kremini de çok seviyorum. Şampuanı da çok seviyorum. Maskesi zaten kullandığım uygun fiyatlı olarak, hatta şu ana kadar kullandığım en iyi, en yumuşak yapan saçları ve en iyi bakım yaptığına inandığım saç bakım maskesi.
Bitirip bitirip bunlardan alıyorum zaten şu anda içeride iki tane daha bundan var. Şimdi biraz daha garip bir ürün göstereceğim. Aslında garip değil, hepimizin kullandığı bir ürün. Ped. Ben her zaman Orkid kullanan bir insandım ama sürekli bir kaşıntı, sürekli bir tahriş oluyordu adet dönemlerimde ve bunun ben pedden <laughs> kaynaklandığını hiç düşünmemiştim. Meğer ki bu pedden kaynaklanan bir şeymiş. Gönderildiği için kullandım ve artık Kotex'ten başka bir şey kullanmıyorum resmen. Orkid'inki naylonumsu, bu pamuklu olduğu için, yani %100 pamuk olduğu için hiçbir sıkıntı, hiçbir kaşıntı yaratmıyor. İki tane kaş ürünümden bahsedeceğim. Bir tanesi zaten iki tane <laughs> yedeği olan Essence'ın bu en sevdiğim şeffaf kaş jeli. Hem uygun fiyatlı, hem kara borsa, <laughs> hem boyunca kaşlarımın yukarıda kalmasını, düşmemesini sağlıyor ve çok katır kutur da yapmıyor kaşlarımı. 2 hafta önceye kadar en sevdiğim renkli kaş maskarasıydı kendisi. MAC'in Pro Longwear Waterproof Brow Seti. Şu anda çok daha güzelini buldum. Onu da favoriler videomda bahsedeceğim. Hem de daha uygun fiyatlısı. Ama bundan da bahsedeyim. En sevdiğim kaş ürünlerinden bir tanesiydi bu benim. Hem rengi kaşlarıma tam uyuyordu. Benimkisi Brown Ebony'ymiş. Waterproof olduğu için hiçbir şekilde gün içinde çıkma sorunu yaşamıyordum. Hem de kaşlarımı çok çok güzel sabitliyordu. Ama uygun fiyatlını buldum bebeğim. Çok az kaldı. <laughs> Çok az ürünüm kaldı ve şarjım bitiyor. Şu sıra en çok kullandığım diş macunu Splat'ın diş macunu. Bunlar içeriği daha temiz olan ürünler normal diş macunlarına göre. Ve ağzımızın içine soktuğumuz bir ürünün de aslında içeriğinin temiz olmasına dikkat etmek gerekiyor. Bu çilekli olandan aldığınızda bütün geliri sanıyorum nereye gidiyordu hatırlamıyorum ama bir bağış kurumuna gidiyor. Şimdi size en sevdiğim BB kremden bahsedeceğim. Missha'nın Perfect Cover isimli BB kremi. Ben bu BB kremi ne zaman sürsem, ne zaman sürsem her zaman yüzünde ne var diye biri sormuştur mutlaka. Gerçekten bir BB kreme göre çok güzel kapatıyor ve tam böyle mat bir bitiş de sağlamıyor. Tam böyle ışıltılı bir bitiş de sağlamıyor. Ama çok canlı ve çok doğal durmasını sağlıyor cildinizin. Ve ciltle çok güzel bütünleşiyor. Ben de herhangi bir sivilce, reaksiyon vesaire de yaratmadı. Benimkisi 21 numaraydı bu arada. Başka bir BB krem. Bunun içinde çok çok az kaldı. Sanıyorum bir kullanımlık falan kaldı. Garnier'in BB kremi. Bu karma ve yağlı ciltler için olanı. Çok seveni olduğu gibi çok nefret edeni de var. Çünkü kimi insanlarda sivilce yapmış. Ben de herhangi böyle bir sorun yaşatmadı. Ama light olanı bile benim cilt tonuma Koyu kalıyor. Bu yüzden bir daha almayı, en sevdiğim BB krem zaten Missha'nınki olduğu için bir daha buna elim gitmeyecek. Veet'in bu yüz için olan sirada bantları. Ben kaşlarımı da bıyıklarımı da sürekli olarak bununla alıyorum. Kaşlarım için de bıyıklarım için de kesiyorum. Kaşlarım için daha küçük parçalara kesip işte 3 ayda bir falan şu üst taraflarını ve alt taraflarını yapıştırıp alıyorum. Başka yüz için olan sirada bantları da kullandım ama hiçbir şekilde ne bıyıklarım ne kaşlarımı aldı. En en iyi bu alıyor. Onlara göre biraz daha pahalı ama indirime girdiği her zaman alıyorum bundan. Çok sevilen ama benim pek sevmediğim bir üründen bahsedeceğim. The Body Shop'ın Body Butter'larından argan yağlı olanı. Aslında çok güzel nemlendiriyor. Gerçekten çok <laughs> güzel nemlendiriyor. Ama ben cildimde o kalan yağlı hissi sevmiyorum. Benim için cildime sürdüğüm bir ürün hemen diye emilmeli. Bu onu yapmıyor. Bir süre yağlı kalıyor cildim. Ve o yüzden hani vücudumda tutmayı sevmiyorum bunu. Diğer Body Shop ürünlerine göre çok da mükemmel kokmuyor. Yine çok sevdiğim, dibine kadar <laughs> kullandığım bir ürün. Fito 9 bir şey. Tam ismini aşağıya yazacağım. Bu saçlarınız kuruyken ya da nemliyken uçlarına kullanabileceğiniz bir bakım kremi. Duştan sonra kullanılıyor. 50 mililitrelik boyuna göre gerçekten yüksek bir fiyatı var ama hakikaten saçları o kadar yumuşatıyor, o kadar güzel bakım yapıyor ki hani dediğim gibi son damlasına kadar kullandım ve çok küçük bir miktar yetiyor. Yani fındık kadar, aynen fındık kadar bile fazla olabilir. O yüzden bayağı da uzun süre gidiyor. Tekrar alayım, ben bunu unutmuşum. Son söyleyeceğim ürün ise Morphos'un bu argan yağlı bakım serumu. Benim en çok kullandığım bakım serumu sanırım bu. İki tane kullandım, iki tane bitirdim. Saçları ağırlaştırmadan, yağlandırmadan güzel bir şekilde bakım yapıyor. Tamam, söyleyeceklerim bu kadardı. Bayağı uzun bir video oldu, kusura bakmayın. Bir önceki videomda konuşmuyordum ve neden konuşmuyorsun diye bayağı sitem etmiştiniz. Umarım bol bol özlem gidermişizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ay çok konuştum anne. Yine aynı şekilde ter kokusuyla karışmayan, ter kokutmayan. Tükürdüm galiba. Ay bitmedi mi? Ben genellikle orkid, hatta genellikle değil, daha çok. Ne farkı oldu şimdi genellikle daha çok? Ay yapabilirim, bence başarabilirim. Allah'ım sonunda bunları çöpe atabileceğim. Yaşasın. Evde çöp biriktirmekten artık <sighs> ciğerim solmuştu.